Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir simit tarifi vereceğim. Gerçekten pastane simitinden farkı yok. Denemeye değer diyorum. Çok az malzemeli. Her evde bulunabilir malzemelerden simitimiz. 3 su bardağı ılık su, 1 paket yaş maya, 3 tatlı kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı sıvı yağ, 9 su bardağı un. Malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Tekrar ilave ediyorum unumu. Hamurumu yoğurduktan sonra 1,5 saat ekşimeye bıraktım mayalanmasını. Kalan unumu da ilave edip hamurumuzu yoğuruyoruz. Mayalı hamurlarda zaten 1 saat, 1,5 saat yeterli oluyor ekşimesi. Güzelce sarıp üzerine de sofra beziyle veya bir örtüyle kapatabilirsiniz. Daha çabuk ekşisin diye. Yarım çay bardağı pekmez, bir tatlı kaşığı un. Unu ilave etme sebebim susamların daha güzel yapışması için pekmeze un ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Yarım çay bardağı da su ilave ettim pekmeze. Ekşiyen hamurumu şekillendireceğim şimdi.
Evet. Yapımı çok kolay. Görseli güzel. Simit. İçinden tutturarak tekrar elimle şekillendiriyorum. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi çok rahatlıkla şekillendiriliyor. Çok kalın olmasına gerek yok. Biraz ince olursa daha güzel olur. O yüzden inceltiyorum iyice. İncelttiğim hamurumu ikiye ayırdım. Şimdi şekillendireceğim. Gördüğünüz gibi. Simitimi hazırladım.
Hazırlamış olduğum simitleri önce pekmeze batırıp sonra susama iyice susamlıyorum. Tepsimin içine yanmaz kağıdımı koydum. Aynı şekilde simitlerimi pekmeze iyice batırıp sonra susama. Daha önceden ısıtılmış 180 derece fırınıma simitlerimi koydum. Pişmeye bırakıyorum ve simitlerim hazır. Hem görsel olarak çok güzel hem de çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.